Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle iğne oyasından yapılan şöyle güzel değişik bir örnek göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle bunun şu motiflerinin nasıl yapıldığını anlatacağım size. Evet, modelimi de şöyle bırakayım. Yine arkadaşlar şöyle bir aparata ihtiyacımız var. Yani bu aparatı aldığınız zaman aslında sadece bir örnek için değil, birçok örneği bununla yapabilirsiniz. Şöyle küçük motifler, kelebek. Bir videomda da kelebek yapılışını göstermiştim sizlere. Yine aynı aparatla yapmıştık. Bunun dediğim gibi farklı alternatifleri de var. Priz uçlarıyla yapabilirsiniz. Plastik çatalla da yapabilirsiniz. Bu şekilde bir aparata ihtiyacımız var yani. Evet, şimdi bunu önce aparatımıza 10 tane 10 kez böyle dolayacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Bu şekilde 10 kez doladım arkadaşlar. Şu şekilde yaklaştırıyorum birbirine. Şöyle göstereyim. 10 kez doladım. İpimi kestim. Şimdi iğneme, tabii ilk iğneme ipimi geçirmem gerekiyordu. Onu unuttum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ipimi iğneme geçiriyorum. Evet. 10 kez dolamıştık. Şöyle. Şimdi şu şekilde alttan geçiriyorum iğnemi. Ve bir tane Bir düğüm atıyorum. Şöyle tam ortasına bir tane düğüm attım. İpimi de ortaladım iyice. Hemen yanına bir tane daha düğüm atacağım. İyice sağlam olsun arkadaşlar. Şu şekilde tam ortasına ikinci düğümümü de attım. Evet, şimdi fazla olan iplerimi kesiyorum şuradan. Bu şekilde kestim. Ve bu ipleri yakmam gerekiyor. Şöyle ucundan hafifçe yaktım arkadaşlar. Şöyle temiz bir çalışma olsun. Evet, şimdi bunu aparatımdan çıkarıyorum. Aparattan çıkarırken şöyle ortasından tutup çıkardığınız zaman zaten bunlar kendileri hemen yönlerini belirleyecek ve siz yaparken bakın şöyle şu şekilde çıkardıktan sonra da şöyle birazcık, evet. Şimdi şunları birer birer böyle birer birer alıyorum ve yine uçlardan tutarak düğümü o şekilde çekiyorum. Sıkılaştırdığım zaman düğümden tutup sıkılaştırıyorum yani. Şöyle arkadaşlar birer birer olacak.
Evet, ilk yarımı bitirdim. Şu şekilde. Şöyle birer birer hepsini tek tek aldım. Şimdi ikinci yarıma geçtiğim zaman ilk sıradakini yine tek alıyorum ve olduğunca şöyle çekiyorum ve yan tarafta hemen yandakine şöyle göstereyim size. Olduğunca yaklaştırıyorum yani. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde yaklaştırdım ve düğümümü attım. Böyle. Şimdi yine sırayla sıradan gelenleri tek tek alarak zürafa yapıyorum üzerine. Şöyle tek tek aldım ve en son yaptığımıza da zürafayı yaptım. Bu şekilde oluşturdum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi dönüyorum ve yapmış olduğumuz bu zürafaların üzerlerine bir sıra daha zürafa gidip motifimi tamamlayacağım.
Bu şekilde arkadaşlar. Her yaptığım zürafanın üzerine şöyle zürafalarımı yapa yapa gidip motifimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle sona kadar zürafamızı yapacağız. Ve motiflerimizi oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi ben size bu oluşturmuş olduğumuz motifimizi yazmaya nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim. Şimdi bunu, yani şunu buradan başladık sonuna kadar, en sondaki zürafaya kadar ikinci kat zürafamızı da gidip motifimizi bitiriyoruz. O yüzden şimdi videomuzun çok çok uzun olmasını istemiyorum. Sizleri de çok fazla sıkmak istemiyorum. O yüzden hemen yazmaya eklenişini göstereyim size. Evet, bunun için zaten şöyle hazırda motifimiz vardı. Şu şekilde arkadaşlar, bu motiflerin aralarına şöyle ben yaprak yaptım. Siz de istediğiniz herhangi bir yardımcı modellerden aralara yapabilirsiniz. 2, 3, bu 7 tane zürafadan sonra motifimi yapıştırmam gerekiyor. Ben şimdi şu zürafamı bir yapayım. 4, 5, 6 ve 7 arkadaşlar. Şimdi şöyle 7 tane zürafayı yaptıktan sonra motifimi alıyorum. Zaten arkadaşlar ön ve arka yüzü belli olacaktır. Siz bunu yaptıktan sonra elinizde bunu hissedeceksiniz, ön ve arka yüzünü. Tabii ki ön yüzünü şu şekilde bir tane en alttaki tek kısımdan alarak arkadan öne iğnemi geçirdim ve şu yapmış olduğum en son zürafa yapmış olduğum yere batıyorum. Motifimi iyice yaklaştırıyorum ve en dibine bir tane şu şekilde çok fazla boşluk olmayacak şekilde bir düğüm atacağım arkadaşlar. Şu şekilde iyice motifimi yazmama yaklaştırdım yani. Şöyle. Şöyle bir düğüm attım. Ve bunu sonra siz elinizle düzeltirsiniz. Ütülerken de düzeltebilirsiniz. Düğümümü attım. İyice sıkılaştırdım. Ve araya 3 tane zürafa yapıyorum. 2 ve 3. Araya 3 tane zürafa yaptım. Şimdi şöyle şuradan iğnemi geçiriyorum. Ve yine en son zürafa yaptığım yere batıp iyice yakınlaştırıp motifimi sağlamlaştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde sağlamlaştırdım. Tekrar yanından zürafaya devam ederek modelimde sırasıyla hangi motifim geliyorsa, hangi modelim geliyorsa ona devam ederek bu yazmamı bitireceğim arkadaşlar bu şekilde.
Evet. Tabi bunları ilk taktığınızda, ilk birleştirdiğinizde böyle güzel durmayacaktır. Ben bu kenarı ütülemiştim arkadaşlar. Şöyle ütüleyince gayet güzel ve şık bir model oluyor. Şöyle. Aralara dediğim gibi ister dağ yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yaprak yapabilirsiniz. Artık o sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Bu şekilde güzel bir model arkadaşlar. Evet, videom bu kadar. Modelimi beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz beğendim butonuna basın lütfen. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdiden yapacak olan herkese çok kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.